إنا ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Muhterem hocamız Hafız Abdullah Nazırlı hocamızın cenaze namazını kılacağız. Allah rahmet eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha. Muhterem Müslümanlar, binlerce hafız yetiştirmiş Abdullah Nazırlı hocamız Hakka kavuşmuştur. Hep birlikte namazını kıldık. Rabbim kabul eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Hafız Abdullah Nazırlar hocamızı hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendisine haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim kabul eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun.
Uzun zamandır tabii hocamızı tanıyoruz. Az önce Diyanet İşleri Başkanımın ifade ettiği gibi binlerce hafızı yetiştirmek suretiyle bizim her şeyimiz Kitabullah'ımızın korunmasına görevli olacak hafızları yetiştirmiş olması tabii her yiğidin kârı değil. Böyle bir görevi ifa etmek gerçekten çok çok büyük bir fazilet erbabının işiydi. Onun için Abdullah Nazırlı hocam daha önceki dönemlerde evinde de ziyaretlerimizdeki hoş sohbetiyle hep kendisini dinledik ve eserlerinde de zaten bu hoş sohbet oluşunun da emarelerini hep gördük ve görüyoruz. Rabbim evlatlarıyla da bunun devamını inşallah nasip etsin. Mekanı cennet olsun inşallah. Rabbim bizleri sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında buluştursun. Beraber bizleri inşallah haşru cem eylesin. El Fatiha.
Abi benden çık.
Evet.
Benden çık abi, benden çık, benden çık, benden çık.
Ben de değil. Yok.
Abi benden çık.
Seni bekleyeceğim. Ya bak sen yükle. Sırf boğaz ettirmeyeyim sen. Öpüyorum seni.
Evet, ben onu diyecektim. Tamam abi, tamam. Fırçaladı iyice, iyice fırçaladı. Halen daha bunu yayınlamıyor. Halen daha bunu yayınlamıyor. Haklı. Efendim abi.